Evet neflerim. Şimdi bu kişiler macera devam ediyor. Hayatında birkaç kişiyi almış. O genç olanı başka birini bulmuş gitmiş. Çünkü para göz. Bu ağlıyor bu süzme salak. Ondan sonra hayatında bir kişi daha var. Onun da istekleri olmamış galiba. O da gidiyor. <laughs> Yani diyor kaldık el elde baş başta. Yani bak evimdeyim ya. Senin yanındayım ya diyor. Hmm. Ve sizi duygusuz buluyor. Yani senden de diyor hiçbir şey görmüyorum, etmiyorum. Ama yine de evimdeyim ya, güvenli limandayım. Korkuları var bu kişinin, çok üzgün. Çok. Çünkü esas seviyorum dediği kişiler bunu terk etmiş. Yahu onlar buna bakıyor buna. Be süzme salak. Bu olmasa o dışarıdakilerin hiçbiri olmayacak. Onlar duygusal olarak duygusal budur. İki ayaklı kredi kartısı. Ama evdeki işte gerçek geleceğin o.